Bir.
Şimdi yanımda E I F Kongre Yürütme Kurulu Başkanı ve aynı zamanda Avukat Çiğdem Dilek Hanım bizlerle. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Gayet keyifliyiz.
Bu yıl Antalya'dayız bir farklılık olarak. Hep Ankara'daydık biliyorsunuz. E, nasıl geçiyor E I F sizin için?
Bu sene e, hakikaten bizim de ilk defa tecrübe ettiğimiz bir şey. E, Antalya'da ilk defa bulunuyoruz. Bundan evvel on üç yıldır Ankara'daydık. Artık Ankara'daki fuar alanının yeterli gelmemesinden dolayı bir yer arayışımız oldu. Antalya'ya karar verdik. E, burası on dördüncü senemizde ilk defa Antalya'da bu fuarı gerçekleştiriyoruz bu sene. Bugün üçüncü günü. Ee, gerçekten e, firmalar açısından çok keyifli ve çok verimli geçtiğini e, dönüşler aldık bu yönde. Burası Ankara'nın dört katı büyüklüğünde bir fuar alanı. E, geçmiş yıllarda yaptığımız, daha evvel Ankara'da fuar alanında yapıyorduk. Burası oranın dört katı büyüklüğünde ve e, şu anda boş yer bulunmamakta ve her e, firmanın da geri dönüşlerinin çok güzel olduğunu fark ettik. İnşallah bundan sonra çok çok daha iyi bir şekilde geçer.
Umarım bizim de dönüşlerimiz o yönde, diğer katılımcılarımız da aynı kanıdalar. Ben biraz da C L A Akademi'den bahsetmek istiyorum. E, neler yapıyorsunuz? Biraz bahseder misiniz?
Evet, benim tabii uzmanlığım, profesyonel hayatım avukatlıkla devam ediyor. Ankara'da e, serbest avukatlık yapıyorum ben. Ama yaklaşık on yedi senedir e, enerji hukuku ile ilgileniyorum. E, bu C L A Akademi de e, zaten ben e, şahsen enerji hukuku alanında eğitimler de veriyordum. Daha sonra bunu da avukatlığın yanı sıra bir profesyonel e, duruma dönüştürelim dedik ve e, hukuk eğitimiyle alakalı bir e, platform başlattık, C L A Akademi. Burada da enerji hukukuyla ilgili e, eğitimler veriyoruz firmalara, kurum, kurumlara. Bunu hem biz e, kendimizin enerji hukuku alanında oluşturduğu eğitimler var belli modüllerle. Hepsini, bütün piyasaları kapsayan elektrik piyasası, doğalgaz, e, L P G, enerjide rekabet ve elektrik sözleşmelerini kapsayan bir e, eğitim programımız var. Ama bunun yanı sıra firmaların, kurumların e, tamamen kendilerine özel, e, mesela işte güneş enerjisi firmasıysa bir güneş enerjisi yatırım e, yatırımına ilişkin hukuki süreçler nedir? Bununla ilgili mesela güneş enerjisi firması A'dan Z'ye güneş yatırımı ile ilgili butik eğitimler de düzenleyebiliyoruz. Bu tip eğitimlerin verildiği e, bir e, platform C L A Akademi. Hukuka e, bu yönüyle de yaklaşalım istedik. Evet, şimdi E I F'te aslında E I F'in e, kongre kısmını ben e, ta, oluşturuyorum. E, fuar kısmıyla ilgili başka ekip arkadaşlarım var. Kongre, E I F'in e, kongresini hazırlarken bir de standımızı da burada yapalım istedim. C L A'nın standı da burada olsun.
Evet.
C L A olarak, Avukat Çiğdem Dilek olarak da buradayım yine.
Umarım bir dahaki yıllarda tekrardan buluşuruz. Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim size de.
Çok teşekkür.